E, bu bozkurt işareti var, bu e, M H P'nin işareti değil. Bu işaret Türklük işaretidir. Rusların simgesi ayıdır. Fransızların horuzdur. İngilizlerin aslandır. Türklerin simgesi budur. Bozkurt. Siz de biliyorsunuz. Bozkurt Ermeni Kafkas'tan dağın başında yol gösterir Asena. Özellikle Asena, onu da söylüyor. Yol gösterir ve kurtarır Türkleri. Bizim de bozkurtumuz siz idiniz. Türkiye'miz de bizi kurtaracak. Ona göre bir türkü görende bunu yaparlar. Başbuğa bunu ben öğrettim. doksan ikinci yılda Azerbaycan'a geldiğinde Azadlık Meydanı'nda, Özgürlük Meydanı'nda bir milyon insan onu karşılamaya çıktı. Hepsi de bunu yapıyordu. Baş, ben de tribundaydım. Ortada ben, sağda Elçi Bey, solda da Türkeş Bey. Türkeş Bey sordu, bu ne işaretti? Ben dedim, bu Göktürklerden gelen işaretti. Bu Bozkurt işarettir. Bu Türklük simgesidir. Başbuğ böyle yaptı, dedim bunu metalistler yapar. Bunu böyle yapacaksınız. Bu Bozkurt. Bu Bozkurt'un kulaklı, kulakları da bu da gözüdür. O da beni kucakladı, güldü, böyle sevindi. Bunu dine bağlamak olmaz. Bazılar şimdi çalışıyor, bu dinle bağlamak, hayır. Bize Gagavuzlar, Gagavuzlardan geldi. Gagavuzlar da Hristiyandır. Ona göre de bu din yoktu. Burada esas simgedir. Bozkurt Türklük simgesidir. Bakın unutmayın ha. Bazıları da sağa sola oynadı. O da yanlıştır. Bozkurtlar haydi ileri.